Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on soruda full tekrar serimizle yine baş başayız. Polinom konusuyla bugün harika şekilde konuyu özetleyeceğiz ve süper sorular çözeceğiz sizlerle birlikte. Evet, lafı çok fazla uzatmayalım ve birinci soruyla başlayalım. Px üçüncü dereceden bir polinom olmak üzere p eksi dört sıfır. Çok güzel. P eksi dördün sıfır olması x artı dört bunun çarpanlarından bir tanesidir demek istiyor. Px eksi üç polinomunun sabit teriminin sıfır olması demek ki burada sabit terim yani x yerine sıfır koymamız gerektiğini söylüyor. O zaman buraya bir not alalım. P eksi üç ne oldu? sıfır oldu. Bak ikinci bir kök daha geldi. Bir kök de buradaydı. Çünkü sıfıra eşitlediğin zaman o polinomun kökleriydi. Polinomun sıfırlarıydı. Devam ediyoruz. Px artı bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan on ikidir. Ne demek? X yerine eksi iki yazarsan diyor burada sonuç on iki olur diyor. Onu da bir not edelim. X yerine eksi bir, eksi iki yazdık. Burası eksi bir geldi. P eksi bir de on ikiymiş. Bunu da not ettik. Aşağıya geldiğimizde Px polinomunun katsayılar toplamı sıfırdır. Evet, katsayılar toplamı cümlesini gördüğümüz zaman değişkenler yerine bir yazardık. Oradan da P bir eşittir sıfır geldi. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradan üç tane kök elde ettik. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Şimdi biz polinomu bir oluşturmaya çalışalım. Px polinomu neymiş? Üçüncü derecedenmiş. üç tane kökümüz var. Eksi dört olan kökümüz x artı dört çarpanından gelecektir. Eksi üç olan kökümüz x artı üç ve bir olan kökümüz de x eksi bir çarpanından geldi. Güzel. Bunun bir tane de baş katsayısı vardı. Çarpı a olarak başına da onu yazdık. Bu da güzel. Şimdi p eksi bir eşittir on ikiyi kullanarak biz a'yı elde edeceğiz. X'ler yerine eksi bir yazıyoruz. P eksi bir eşittir a çarpı eksi bir koyduğumuzda üç. Eksi bir koyduğumuzda iki. Burası da eksi iki yapar. Bunun sonucu on ikiymiş. Şurayı çarptığımız zaman eksi on iki yapar. Eksi on iki a on ikiye eşitse a buradan eksi bir geldi. Tamam, a'yı elde ettik. O zaman polinomumuz ne oldu? Eksi bir çarpı x artı dört, x artı üç ve x eksi bir polinomu çıktı. Biz ne istiyormuşuz? P ikiyi. Hadi P ikiyi buradan artık rahat şekilde bulalım. ikiyi koyduk. altı. Burada da ikiyi koyunca beş çıktı. Burada ikiyi koyunca bir çıktı. Hepsini çarptık. Eksi otuz bulduk sevgili dostlar. Bu kadar basit. Ama çok güzel bir sorudur. Ve karşınıza da devamlı gelecektir hem kitaplarda hem de sınavlarda. Gelelim ikinci sorumuza.
Her birinin en yüksek dereceli terimin katsayısı bir olan, ne demek bu? Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden, onun da altını çizelim, P ve Q polinomları için üç ve sekiz ortak köklerdir. üç ve sekiz ikisinin de köküymüş. O zaman arkadaşlar ne yapalım? Biz Px ve Qx polinomlarını bir oluşturmaya çalışalım. Baş katsayısı birmiş. O zaman x eksi üç çarpı x eksi sekiz her ikisine de yazılır. Neden? üç ve sekiz bunların kökleri ise çarpanlar x eksi üç ve x eksi sekiz olur. Qx'te de aynı şekildeydi. Onun da baş katsayısı birdi ve ortak kökler x eksi üç ile x eksi sekiz şeklinde çarpanları doğurmuştu zaten. Şimdi okumaya devam edersek Px eksi Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan altı diyor. Şimdi burada şunu söylemeye çalışıyor. X yerine diyor eğer iki koyarsanız burada bize sorulan da P iki eksi Q ikinin sonucunun altı olduğunu söylüyor. Ve sonra da Q bir eksi P bir nedir diye sormuş. Şimdi P ve Q polinomlarının iki tane kökünü yazdım. Üçüncü dereceden olduğu için arkadaşlar üçüncü bir köke daha ihtiyacım var. Onu da x eksi a diyelim. Buraya da x eksi b diyelim. Çünkü bu kökler ortak değil. Buradan P iki ve Q iki ifadelerini kullanıp A ve B hakkında bir fikir elde etmeye çalışalım. Buyurun bakalım. P iki eksi Q ikiyi haydi birlikte bulalım. X'ler yerine iki yazarsam P ikiyi bulacağım. ikiyi koydum. Burası ne geldi? Eksi bir. ikiyi koydum. Burası ne geldi? Eksi altı. Eksi bir ile eksi altının çarpımı artı altı yapar. Sonra iki koyduğum için burası da iki eksi a yaptı. P iki buldum. Eksi. Şimdi Q ikiyi bulacağım. X yerine iki koyunca bu ikisinden yine altı gelecek. Buraya da iki koyduğum için iki eksi b geldi. Ve bunun sonucu altıymış. Şimdi arkadaşlar her tarafı altıya bölersem şunlar bir yapar. Burası da bir yapar. Eksi parantezlere dağıtıp iki eksi a, şu eksiyi dağıtırsam eksi iki artı b bire eşit. iki ile eksi iki de sadeleşirse buradan b eksi a'yı bir bulduk. Şimdi gelelim P bir pardon Q bir eksi P bir ifadesini elde etmeye. Q bir eksi P bir, x yerine bir koyuyorum. Burası eksi iki. Buraya da bir koyuyorum, eksi yedi. Çarptığımız zaman eksi on dört artı on dört. on dört çarpı x yerine bir yazdığım için bir eksi b bulundu. Eksi, şimdi de P biri bulalım. X yerine bir koyduğumda burası yine on dört yapardı.
Buraya da bir koyduğumda bir eksi a yapar. Bu ifadenin sonucu lazım. Ne yapalım? on dört parantezine bir alalım. bir eksi b. Eksiyi de buraya dağıtalım. Eksi bir artı a yaptı. Şimdi on dört çarpı buradaki birler sadeleşsin ve buradan a eksi b geldi. Biraz önce b eksi a'yı bir bulmuştuk. O zaman a eksi b ifadesi eksi birdir. Çarptığımız zaman da eksi on dört cevabına ulaştırır bizi. Evet, soru çok güzel bir soru arkadaşlar. Bakalım nasıl bir soru varmış üçüncü soruda. Geldik üçüncü sorumuza. Bir eşitlik vermiş. Çok güzel. P iki x polinomunun katsayılar toplamı elli dört olduğuna göre. Katsayılar toplamı cümlesini gördüğümüzde değişkenler yerine bir yazılırdı. Yazdım. Ne geldi? P iki eşittir elli dört. Tamam. Q üç x artı altı polinomunda sabit terimi yani sıfır koyarsanız diyor burada. Oradan da ne çıktık? Q altıyı elde ettik. Yani bana diyor ki Q altı nedir kardeşim? Güzel. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Çoğu kitapta bu şekildeki sorularla karşılaşmışsınızdır illaki. Q altıyı burada elde etmek için x yerine tabii ki üç yazarsınız. Bu üçü her yerde yazıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Yukarıda P iki geldi. Buraya da üç koydunuz. Q altı geldi. Buraya da üç yazdınız. yirmi yedi, eksi üç, artı üç, üçler gitti. P ikinin elli dört olduğunu zaten söylemiş. O zaman buraya elli dört yazalım. elli dört bölü Q altı eşittir yirmi yedi. Hatta bu Q altı ile yirmi yediyi de çarpıp onu da onun yanına atalım da daha yakışıklı durmasın mı şöyle, değil mi? Ondan sonra her tarafı yirmi yediye böldük. Q altı ifadesinde iki olarak bulduk sevgili arkadaşlar. Evet, soru güzel bir soru ve bütün kitaplarda bunun benzeri sorularla karşılaşmanız mümkündür. Evet, geldik dördüncü örneğimize. Px bir polinom ve Px artı ikiyi Px eksi bir ile alakalı bir polinom vermiş ve A, B, C, D toplamını söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada o kadar güzel ki bu soru. A, B, C, D toplamına şurada dikkat ederseniz nasıl gelir derseniz x yerine bak bir yazın şu polinomda. X yerine bir yazın. P üç neye eşitmiş? bir, bir, bir koyduğunuzda A, B, C ve D'yi buldunuz. E zaten onu arıyorduk. Neymiş o? P üç. Yani P üçü bulursan kıyaksın oğlum, kıyak. Şimdi P üçü bulmak için alttaki polinoma geliyorum. Ne yapıyorum? dört yazıyorum. O zaman bu polinomda x yerine dört yazınca P üç eşittir. Bütün x'ler yerine dört yazıyorum. altmış dört eksi otuz iki eksi dört artı bir yapar. Şurası otuz iki. otuz ikiden dört çıkardım yirmi sekiz. Pardon. otuz iki. Evet, dört çıkardık yirmi sekiz. Bir ekledik yirmi dokuz.
Bir yerde hatamız mı var? Bakalım, bir kontrol edelim. X'ler yerine ne yazmıştık? dört yazdık. dördün kübü altmış dört. dört kere dört on altı, iki çarpı on altıdan otuz iki yapar. Evet tamam. altmış dört eksi otuz iki, buraya dört yazdık. Pardon, şurası da eksi birmiş ya. otuz iki dört çıkarırsak yirmi sekiz, bir daha çıkarırsak yirmi yedi yapıyormuş. Evet sevgili arkadaşlar, bu da D şıkkı olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir soru. A, B, C, D'yi direkt toplam olarak bulabilmek için bir yazarsam direkt geliyor. Ondan dolayı karşınıza çıkabilir. Ne olur ne olmaz. Bence bu soruyu şöyle bir kenara bir yapıştıralım ki önümüzde bulunsun. Geldik beşinci sorumuza. Px sabit terimi dört olan üçüncü dereceden bir polinomdur diyor. Şimdi Px üçüncü dereceden bir polinommuş ve sabit terimi dörtmüş. P bir ile P eksi birin toplamını vermiş. P üç ile P eksi üçün toplamını soruyor. Hmm, demek ki ben şöyle bir şey yazacağım. Px polinomu üçüncü dereceden bir polinomsa, şimdi bunun da diyor ki mesela baş katsayısıyla alakalı bir şey söylememiş. O yüzden de şöyle başlayalım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d diyeceğim ama sabit terimini söylediği için oraya artı dört yazdık. Tamam. Şunu bir kullanalım. P bir ile P eksi birin toplamı on ikiymiş. Haydi buyurun birlikte çözelim bu kısmı. Hepsini yerli yerine yazalım. bir yazdım. A artı B artı C artı dört geldi. Eksi bir yazınca da eksi A. O zaman şuraya şöyle bir eksi A yapayım. Burası eksi birin karesi yutar eksiği artı B olur. Buraya da eksi bir koyunca eksi C olur. Artı dört de oradan geldi. Bu toplamın sonucu neymiş? on iki. Şimdi A'lar gitti. C'ler gitti. Güle güle. iki B kaldı. dört dört daha sekiz bu tarafa attım. dört. B buradan iki geldi. Tamam. Şimdi sırada P üç ile P eksi üçün toplamı var. Bunu da aynı şekilde yapacağız. üçü götürelim yerine yazalım. yirmi yedi A artı buraya üç yazarsanız dokuz, dokuz B şöyle artı üç yazarsak üç C artı dört artı P eksi üçü bulalım. X yerine eksi üç yazınca burayı gene eksi yirmi yedi yaptı. Şu eksiyi düzeltelim şöyle. Eksi yirmi yedi A artı dokuz B eksi üç C artı dört. Bu ifadenin sonucu nedir diye soruyor. Yine aynı mantıkla şunlar birbirini götürmüş oluyor. Geriye dokuz, dokuz, on sekiz B kaldı. dört, dört, bir de sekiz kaldı. B'nin yerine ikiyi biraz önce bulmuştum zaten. on sekiz çarpı iki otuz altı. otuz altı sekiz daha ne yapar? kırk dört elde etmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Evet gençler, bu soru da çok güzel. Aman ha, bu sorulara dikkat edin. Güzel anlamaya çalışın. Benden söylemesi.
Geldik altıncı sorumuza. Her x reel sayısı için px eşittir iki tane p eksi x eksi altı x gibi bir eşitlik verilmiş. P eksi ikiyi soruyor. Tamam. Arkadaşlar şuna dikkat. Px ve p eksi x diyor değil mi? Bunlar birbirinin zıt işareti şeklinde geliyorsa, eksi ikiyi de sana sormuşsa senin yapacağın iş x yerine bir iki yazmak, bir de eksi iki yazmak. Bu kadar. Harika şekilde soruyu çözdürecek. Bak şimdi sen neler geliyor. X yerine ikiyi koy. P iki eşittir iki çarpı p eksi iki. ikiyi koyduğum için burası eksi on iki. Eksi ikiyi koyduğumda p eksi iki eşittir. Yine iki çarpı bu sefer eksi iki koyduğum için p iki gelecektir. Burası eksi ikiyi burada yerine koyarsam artı on iki de orada geldi. Ne istiyor? P eksi iki. O zaman P ikilerden kurtulmam gerekiyor. P ikileri dikkat edersen götürmek için şu satırı iki ile çarp ve sonra da topla. Eşitliğin sol tarafında iki tane P iki, sağ tarafında da iki tane P iki var. Bunlar birbirini götürsün. Şuradan bir P eksi iki geldi. ikiyi dağıttığım için burada dört tane P eksi iki var. iki çarpı eksi on ikiden eksi yirmi dört artı on iki daha eksi on iki yaptı. Bunu karşıya atıyorum. Eksi dört tane, bir tane de burada eksi üç tane P eksi iki. Bu tarafta da eksi on iki, eksi üçe böldüğüm zaman P eksi ikimiz dört getirmiş oldu sevgili arkadaşlar. Geldik yedinci sorumuza. Px bir polinom olmak üzere. Güzel. Öf öf, efsane bir soru ya. O kadar güzel ki görmeye bağlı bir şey. P bir var, P yedi var, P beş var ve her birinden ikişer tane var. Süper. Öbür tarafa bir dikkat et. Bak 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 neler var. yedi var, sekiz var. Topla on beş yapıyor. Wow. Px polinomu hangisiyle tam bölünür demiş. Yani kökü olarak bir şey soruyor bana. Eşittir sıfır getiren diyor. yedi ve sekiz on beş. on beş de burada var. Eğer ben bunlardan sıfırı bulursam hallederim. Yani eksi bir ile burayı çarp. Komplesini bak topla. Ne buldun? Götürdüm bunlar. Bunlar da mı götürdü? Şuradan iki tane P bir geldi. Öbür tarafta eksi on beş burada var. yedi ile sekizin toplamı da artı on beş. Ne yaptı? sıfır. iki tane P bir sıfırsa P bir sıfırdır. P birin sıfır olması nedir? Hey yavrum be. X eksi bir bunun köküdür ya. İşte bir kökse x eksi bir bunun çarpanıdır doğal olarak. Bununla da tam bölünür diyebiliriz. sekize geldik. Bir Px polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan bu. Arkadaşlar hemen, hemen bunu bir yazalım bak. X kare eksi bir ile bölümünden bir tane bölüm olsun. Artı üç x artı iki de kalanmış. Şimdi ne yapacağız? Şu polinomun diyor X artı dört ile bölümünden kalan ne? Ne yapacağım? Eksi dört yazacağım. Nerede yazacağım? Sorulanlarda yazacaksın. Koy buraya eksi dördü. Koy buraya. Ne çıktı? P eksi bir çarpı P bir çıktı. Yani sana diyor ki bunu bul sevgili arkadaşım diyor. Bul bunu. X yerine bir koy. Eksi bir koy. Koy burada. Bak x yerine bir koyduğunda ne geliyor? P bir eşittir. Buraya bir yazınca sıfır yapıyor burası. bir yazınca bu beş yaptı. Şimdi de x yerine eksi bir yazalım. P eksi bir. Vay anasına burayı gene sıfır yaptı. Çok güzel. Buraya da eksi bir koydun, ne yaptı? Eksi bir. E ben bu ikisinin çarpımını istiyordum da çarptım, eksi beş geldi. Güzel değil mi soru? Mükemmel ya. Görmeye dayalı. Yani sen onu görürsen diyor efsane çözdün diyor. Göremezsen diyor biraz daha ders çalışman lazım diyor ya işte. Olay bu. Geldik dokuz. Allah'ım nasıl bir soru ya Rabbim bu. İç içe iç içe vermiş böyle. Kafa karıştırmış değil mi? Neyse olmak üzere. Diyor ki Px polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan bir. Ne demek istiyor? Götür diyor iki koy. Nerede? Burada. Koydun iki yerine P iki ne çıktı? bir. Çok güzel. Tamam. Alttakini okumaya devam et. Px'in x eksi bir ve x eksi üç ile ayrı ayrı bölümünden elde edilen kalanların toplamı yirmi iki. Ne diyor? bir yaz diyor. P biri buldun. üç yaz diyor. P üçü buldun. Bunları diyor topla diyor yirmi ikiye eşitmiş. Demek ki bunu da kullanacağım. Sonra ne diyor? P üç nedir diyor. Tamam, P üçü bulalım. Şimdi biz burada neler yapacağız değil mi? X yerine öyle bir değer yazacağız ki mükemmel şekilde bunların her biri hortlasın, ortaya çıksın. Bakın şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şuradaki ifadede özellikle şurasında x yerine bakın iki yazalım. Çok güzel bir şey gelecek gibi. X yerine iki koyuyorum her yerde. Görüyorsunuz satırda her yerde iki koyuyorum. Eksi iki artı iki. Tabii ki burası sıfır yaptı. ikiyi koydum üç eşittir iki koydum otuz artı on daha kırk. Şimdi P iki neydi? bir. Şuraya bir yazalım. Şunlar da birbirini götürdü. O zaman ne geldi? P bir. Eksi P üç kırk. Çok güzel. Biraz önce bir eşitlik daha vardı. Koy onun altına. P bir artı P üç. Patlat orayı. Hemen bakalım ne istiyoruz? P üçü. E şu anda toplarsam P üçler gitti. Ya hop, onlar gitmesin. Eksi bir ile burayı çarp. P birler gitsin. Burası iki tane P üçe döndü. Burası eksi kırk oldu. yirmi iki ile topladın. Eksi on sekiz oldu. P üçümüz ne oldu? Eksi dokuz. İşte bu. Süper değil mi ya? Allah. Harika soru ya. Geldik onuncu sorumuza. P X bir polinom olmak üzere. Evet. P X kareli bir polinom vermiş. Allah'ım süper bir soru. Bak arkadaşım buna dikkat et.
Şimdi bir şey söyleyeceğim burada. Bunu birazcık açalım. Diyelim ki px polinomu iki x küp artı üç x kare artı dört x artı beş diyelim. Misal. Px kare dediği zaman ne olur? Bu şunu söylüyor sana. X gördüğün yere x kare yaz diyor. Koy buraya x kareyi. iki çarpı x üzeri altı oldu. X kareyi koyunca iki kere üç altı yapıyor. Buraya da koyarsan x kareyi x üzeri dört oldu. Burada x yerine yazarsan x kare oldu. Burada da beş. Şimdi şuna dikkat ettin mi? Bak px kare diye söylenen polinomun üstlerini görüyor musun? ikinin hep katları olmalı. Eğer bu bir polinomsa kardeşim, x kare de bir polinomdur diyorsa o zaman burada x'in kuvvetleri hep bunun katlarından olur. X küp dersen üçün katlarından oluşur. E üçün katlarından oluşursa kardeşim diyorsun ki ikinin katları olsun. E üçün ne işi var daha burada? At bunu. X üzeri birin ne işi var? Bunu da at. Bunlar olmamalı. Sadece x kare ve sabit terim olur burada. O zaman bunlar gidecekse a'nın eksi iki, b'nin eksi bir olacağını söyleyebilirsin işte. Buraya eksi iki, buraya eksi bir, topladın eksi üç. İşte bu. Mükemmel tarzda bir soru arkadaşım. İnşallah anlamışsındır. Videomuzun sonuna geldik. Bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yalnız başka bir isteğiniz varsa yorumlarda paylaşın. Biz de orada sizlerden gelen yorumları okuyalım. Elimizden geldiği kadarıyla cevap da yazmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olmuştur hepinize. Neyse, lafı uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.